Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Haydi başlayalım. İlk önce karakterimizi düzenleyeceğiz tabii. Tamam. En son şurada kalmıştık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim bir oyuncu değil de zombi diyarı kitabım vardı. İnternet kafe yapacağız bugün. O zaman hemen gerekli malzemeleri alalım arkadaşlar. İlk önce dışarı çıkaralım. Videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, gerekli malzemeleri aldık. Şu anda internet kafeyi buraya yapacağım. Şu şeyleri kaldırmam lazım. Fideleri zaten onlar büyümüyor. Şöyle şöyle. Arkadaşlar şurayı da düzeltelim. Neyse, düzeltmeye gerek. Tamam. Buranın büyüklüğü böyle olsun.
Yakında oturum açınca umarım açabilirim. Bir katlı mı olsun, iki katlı mı? Arkadaşlar merak ettiğiniz yeri biliyorum. Ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hani internet kafe ya. Minecraft'ta internet yok. Öyle atmasına. Bak şimdi arkadaşlar şöyle. Ben böyle sevdiğim için arkadaşlar çatı kısmını tamamlayınca hemen videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar. Çatı kısmını yaptık.
Arkadaşlar bir de kendi hayal gücünüze bağlı. Neyse arka duvar kalsın. Arkadaşlar ben burayı tamamlayınca iç kısmını tamamlayacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tamamladım içine. Bunu alalım. Şuraya saat koymak istiyorum. Çünkü saat çok önemli. Köylüler de çok şaşkın ha. Heh. Abi gerçekten de saat ha. Saati koy.
Doğru mu düzüyorum ama hayırlısı. Şöyle ikişer ikişer. Arkadaş ya ben proyum bunda. Şöyle monitöre benzeyen görüntü oldu. Ben şunu alayım. Tavana takayım. İnternet olmasa da gaz lambamız vardır. Şuraya da aynısını yapalım arkadaşlar.
Arkadaşlar yanlış yapmışım. Videonun çoğu gitti ya. Arkadaşlar yaptım. Bakayım kitaba doğru mu yapmışım, yanlış mı? Bir de bu kitabın hepsini bitirdim biliyor musunuz arkadaşlar? Sabaha kadar hiç uyumadım, bitirdim. Yakında laboratuvar da yapacağım. Hani köylüleri zombi yapıyorlar ya. Aynen doğru yapmışız arkadaşlar. İnternet kafemiz hayırlı uğurlu olsun. Saatimiz de var.
Ya tabii ya. Arkadaşlar videoyu durdurup hemen. Arkadaşlar irternet kafeyi yaptık. Gördüğünüz üzere. Hı. Arkadaşlar içi böyle. Böyle oturursunuz. Böyle de oynarsınız. Güzel oldu bence ya. Fena sayılmaz. Şuraya irternet kafe yazdım. İrternet cafe. Kafe yani. Neyse arkadaşlar, videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. Beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıkla kalın. Bay bay.